Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz ülkemizde e, yaşlı nüfus e, gün geçtikçe e, verilen e, sağlık hizmetleri doğrultusunda artmaktadır. Bugün e, K K T C vatandaşı olarak on bir bin e, civarında yaşlı e, nüfus barındırmaktayız. Bunun yanında altı bin yabancı, e, burada yaşayan yabancıların yaşlı nüfusu altı bin. Yaşlı nüfus derken altmış yaş üzeri nüfustan bahsediyoruz. Bunlar genelde kendi kendilerine yeterli olabilecek veyahut da başkalarının yardımı ile kendi hayatlarını sürdürebilecek değerli büyüklerimiz. İşte Yakın Doğu Üniversitesi bu bilinç ile, bu sorumluluk ile bu merkezi Yakın Doğu Üniversitesi Vakfı Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'ni açma e, kararı almıştır. E, buna yönelik e, ülkemizin çok güzel bir e, yöresini e, seçtik. Güzelyurt e, yöresinde e, elli dönümlük e, tek bir parça halinde elli dönümlük bir arazi üzerinde ve üstelik e, denize e, çok yakın bir mesafede e, çok güzel bir arazi. E, portakal ve e, zeytin ağaçları içerisinde e, projelendirme çalışmasına e, başladık. E, ilk e, etapta e, seksen kişilik e, bir merkez kurmayı hedefliyoruz. E, bunun kapalı alanı beş bin metrekare olacak. E, bunun içerisinde e, e, yaşlılarımıza, değerli varlıklarımıza yönelik e, değişik e, tesisler var. Hem konaklamalarına yönelik münferit odalar, arzu halinde tabii ki iki kişinin de barınabileceği odalar, karı koca olabilir çünkü. Ama istenilirse eğer tek kişilik odalarımız olacak. Ve bunlar tamamen bağımsız, kendi tuvalet ve banyolarını içinde barındıran odalar. Münferit e, konutlar halinde inşa etmeyi planlıyoruz. Tamamen büyük bir e, bina, büyük bir yapı içerisinde değil de e, münferit konutlar, e, konu, konutlar e, olarak e, tasarlamak istiyoruz. E, hem e, değişik yöreden e, gelecek olan kişileri değişik e, binalarda barındırmak, e, değişik sosyal e, yapıya sahip insanları değişik yerlerde e, e, barındırmak ama e, bunları da tekrar bir arada sosyal etkinlik çevresinde bir araya toplayabilecek tesisler inşa edeceğiz. İşte kapalı salon, daha ziyade yaşlı nüfusun yapabileceği, sportif faaliyetlerin yapılabileceği kapalı salonlar, özellikle egzersiz, su egzersizlerinin yapılabileceği havuz inşası olacak.
Bu nüfusun rağbet ettiği yürüyüş parkurları, çünkü dediğim gibi elli dönümlük büyük bir arazi. Bu arazi içerisinde yürüyüş parkurları oluşturulacak. Bunun yanında tabii ki hastanemizin desteğiyle bu merkez faaliyetini sürdüreceği için çok büyük bir güvence altında bulunmuş oluyor. Tabii ki sürekli olarak orada doktor nezaretinde yaşamlarını sürdürecek büyüklerimiz. Hem dahiliyeci hem fizik tedavi uzmanı, hem diyetisyen eşliğinde yemeklerin çıkması, hem psikolojik destek verilecek yaşlılarımıza. Gerekirse psikiyatrist desteği alacaklar. Ve bir bunun başında da tabii ki bir geriatri uzmanı olacak. Bütün tesisin yönetimini üstlenecek olan. yedi gün yirmi dört saat faaliyette bulunacak ve yedi gün yirmi dört saat hasta hizmetlisi ve hemşire görevli olacak. Sürekli ambulans servisimiz olacak. Hastanemiz ile sürekli bağlantı içerisinde olacağı için herhangi bir acil durumda hastanemize bu vatandaşların nakli için ambulans servisi olacak. Az önce İrfan Bey'in söylediği gibi ilk etabı seksen kişilik ve bunun belli bir yüzdesini yurt dışından gelecek olan yaşlılara ayırdık. Bugün yurt dışında özellikle gelişmiş ülkeler, İngiltere, İsveç, İsviçre, Norveç gibi ülkelerin yaşlı nüfusu yüzde yirmi civarında. Türkiye'de yüzde sekizlik bir nüfusa sahip yaşlı nüfusu ama bu ülkelerde yüzde yirmi. Dolayısıyla çok büyük bir talep var. Bizim ülkemizde bir turizm ülkesi olduğuna göre işte Yakın Doğu Üniversitesi yine turizme bir çeşidi daha katmış oluyor. Sağlık turizminin yanında bir de yaşlıları, yaşlılara kucak açarak bir başka bir turizm çeşidi daha getirmiş oluyor ülkemize. Bu da bizim üniversitemizin bu konuda ülkemize koyduğu, turizm alanda koyduğu katkının da bir göstergesidir. Bu merkezin hepimize, bizim canımız varlıklarımıza hayırlı olmasını diler. Teşekkür ederim.